Hava durumuna bağlanmak istiyorum. Bakalım bugün Ankara'da hava nasıl? Çıkırt.
Ee, Ankara'da hava çok sıcak ki çocuklar hav- bu havada ne yapıyor? Dondurma yiyorlar tabii ki. Havada bunaldılar resmen.
Spor kanalına bağlanmak istiyorum. Bakalım bugünkü spor kanalında ne varmış? Çıkırt.
Galatasaray'ımızın maçı var. Galatasaray'ı tebrik ederiz. Ve Fenerbahçe ile Galatasaray yendi ama Galatasaray beş yıldız, Fenerbahçe hala üç yıldız arkadaşlar.
Of, çok sıkıldım. Hemen bir çizgi film kanalı istiyorum. Çizgi film kanalını açabilir miyim? Çıkırt.
Herkese merhaba. Şimdi birazdan Ramazan tayfa başlayacak. Kaçırmayın.